Öncelikle çok samimi ve gerçekçi bir iş olduğunu düşündüm. Uzun zamandır da görmediğimiz tarzda, özlediğimiz tarzda bir iş olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de aslında o özlem duygusunu uyandırdı bende ve içinde olmayı çok istedim. Olduğum için de çok mutluyum. Birçok duygusuna hitap edeceğini düşünüyorum. Aşk, fedakarlık, dostluk, arkadaşlık her şey var ama fedakarlık ağır basabilir gibi geliyor. Nuran'ın derinliği diyebilirim. Çünkü sessiz, sakin, daha içe dönük bir insan olmasına rağmen içinde fırtınalar kopan bir karakter aslında. Ve bu onu güçlü kılıyor bence. Bu da aslında beni cezbetmişti tabii ki yani. Oynarken en çok cesaretini sevdim galiba. Çünkü ondan beklenmeyecek şekilde bir <laughs> spoiler olması <laughs> şaşırtacak yani. O yüzden o kısımları daha çok sevdim. Aynı ben, yani tabii ki durumlara göre değil ama genel olarak naifliği, sabırlı oluşu, küçük şeylerle mutlu olmayı bilen bir insan olması falan. Ben de böyle bir insanım diyebilirim yani. Yönetmenimize teşekkürler tekrardan. Bizi zaten daha önceden de tanıştırdığı için hani biz ilk kez burada karşılaşmadık. Onun da çok etkisi oldu. Ben kendimi çok rahat hissettim ilk set gününde de. Çok da güzel geçti, keyifli geçti. Mektup kalpli olan <laughs> emoji, o kesinlikle. Naifliğini simgelemesi için kuğu emojisi olabilir. Bir de ışıltıyı koyayım. <laughs> O da Nuran ismi de aydınlık, parlak anlamlarına geliyor oradan da. <laughs> Nuran'a <laughs> şimdi şöyle derdim herhalde. Evet, sevginin peşinden gitmek cesaret ister, çabalamalısın da ama sevginin görünmeyen gözlerde harcanmayacak kadar değerli olduğunu da unutmamasını söylerdim. Kesinlikle olurdum. Bence Nuran çok iyi bir dinleyici olurdu. Zaten <laughs> fazla konuşmayı da tercih etmiyor yani. <laughs> O yüzden evet Nuran'dan güzel bir arkadaş olurdu. Oldu. Yani zaten Nuran'ın sevilmediğini hissettiği, görünmediğini hissettiği her sahne benim için çok incitici ve çok çaresiz anlar. <laughs> O yüzden o sahnelerde bayağı duygusallaşıyorum yani. Yani bunu aslında dizinin tamamı, hani tüm atmosferi için değil ama belki iki bölüm için Barış Manço'dan şey vardı. Bir dakika hatırlayacağım. <laughs> Can bedenden çıkmayınca. O olabilir. Şu ev olan var ya, bizim kasabamızı temsil edebilirdi belki, <laughs> Zembilli kasabası. Yani direkt aklıma sevdim deyişleri geliyor sadece. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Merhabalar, ben Nuran. Sevgim için herkesi karşıma aldım. Ama bu kasabada herkesin bir hikayesi var. Bakalım sen en çok kime hak vereceksin?